Burada bir arsa var. Evet. Arsayı satacağız. Satacak mıyız bilmiyorum. Bakalım. Yerimiz burası. Evet. iki yüz yetmiş üç metrekare. Evet. iki yüz yetmiş üç metrekare. Bakın yerimiz bu görünen alan. O karşı sınır oluyor. Bu yapılar sınır oluyor. Diğer arsaya ait. Bu bahçe duvarı buranın sınırı oluyor. Yol, yol kısmı buraya cephe. Bakın böyle. Bu ağaç köşe oluyor. Tam böyle köşe bir arsa burası. Tam oradan da sokak bakın. Sokağa parke taşı görüldüğü gibi. Burası açık bak. Önü açık. Burası tarla görüldüğü gibi. Hemen şurası Gönen Çayı. Bu tarlanın şu yanı Gönen Çayı buradan akıyor. Köyün böyle kenarında kalıyor. Konum olarak da güzel. Evet. Gönen Tuzakçı mahallesindeyiz. Burada iki yüz yetmiş üç metrekare iki kat yüzde kırk imarlı arsamız var. Yer konum olarak tam kenarda, kıyıda, önü de açık. Güzel yani. O yönden güzel. Tuzakçı Mahallesi Gönen'e dört kilometre mesafede. Yani on beş dakikada, yarım saatte minibüsler var. Yani büyük bir köy. Bakkalı, çakkalı, çakkal, çakkal niye diyorlar lan? <laughs> Hep bakkal, çakkal, çakkal, çakkal yok da bakkal var. Yani böyle ufak bir lokanta bile gördüm ben. Yani büyük bir mahalle. Yani Gönen'in bir mahallesi olmuş yani. O yönden değerli bir yer burası. Dediğim gibi ulaşım sorunu asla yok. Hemen köyün meydanına da beş dakika on dakika yürümüyorsunuz böyle. beş dakika yürüyerek gidiyorsunuz. Olduğu gibi sokakları parke taşı, altyapı, elektrik, su her şeyi mevcut. Böyle sakin bir köy. Evet, bu arsa, bu güzel arsa bizim tarafımızdan satılacak. Evet, bakalım buranın sahibi kim olacak? Dediğim gibi Gönen'e çok yakın, merkezi bir köy burası. Yani köylükten çıkmış gibi, böyle çok eski bir köy de değil. Böyle gelişmiş bir köy. Şimdi drone'la da göstereceğiz. Evet, burayı alıp hayalinizdeki köy evini veya hayalinizdeki mustakil evi yapabilirsiniz. İsterseniz alırsınız burayı yatırım amaçlı, ileriye dönük. Efendim atıyorum beş sene sonra emekli olacaksınız. Gelirsiniz veya beş sene sonra burası ayrı bir değerlenir. Buranın parasıyla da farklı kendinize bir şeyler, çocuklarınıza bir gelecek yapabilirsiniz. Evet. Şöyle arsayı şöyle bir köşeden burada sokak böyle gidiyor.
Evet.
Biz buradan mı geldik? Yok, şuradan geldik.
Yok, şuradan geldik abi.
Yok.
Biz bu taraftan geldik.
Evet, buradan sokak dönüyor. Bakın köşe bir yer burası. O yönden de güzel. İki tarafa cephesi var. Yani bakın arsamız, yerimiz burası. Buraya biraz da dolduracaksın efendim. Evi böyle biraz da yüksek yapacağım. Buraya biraz e, böyle bir beş on araba toprak atacağım. Mil toprak.
Evet.
Güzel olur böyle. Güzel bir bahçe yapacaksın. Efendim evi böyle köşeye konumlandıracaksın. Ya araba park sorunu yok. Baksana burası ne kadar rahat bir yer yani. Değil mi?
Evet, evet.
Karavanınız vardır mesela. Büyük şehirlerde karavan park etme sorunları var. Bir karavanınız vardır. Getirirsiniz buraya koyarsınız. Burada durur yani rahat. Karavanla bazı insanlar seviyor. Tatile gidiyor. Karavanla gidiyorlar. Arabaya takıyorlar arkasını.
Götürüyorlar. Yani çok rahat bir yer. Kafanız rahat. Şehir merkezinin dibinde güzel bir arsa. Burası bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bakalım bu konumu güzel. Bu merkezi yerdeki bu arsayı kim alacak?
Her ilde, her köşede izi var. Kaya Emlak hep yanınızda. Paradan önce gelir güveni. Gönen'den doğar bu fark anlayışı. Önce güven, sonra iş olur. Her adımda iç huzuru dolar. Emanetin bizimle güvendedir. Kaya Emlak sözünü tutar. Yolu bulur. Balıkesir'den tüm Türkiye'ye. Ev varsa tarla arayana çözüm bizde. Satış değil, bir dostluk işi bu. Bizimle başlar huzurlu bir fikir. Önce güven, sonra iş olur. Her adımda iç huzuru dolur. Emanetin bizimle güvendedir. Kaya Emlak sözünü tutar. Yol bulur. Önce güven, sonra iş olur. Her adımda iç huzuru dolur. Emanetin bizimle güvendedir. Kaya Emlak sözünü tutar. Yol bulur.